If you don't like the way I'm living, just leave this long-haired country boy alone.
Aste.
Porno.
Aste.
Po, po, porno.
Aste.
Ses güzel.
Sana demedim oğlum, dur sakin ol. Çat.
Bugün çat kapı yanına gidiyorum.
Aste yetmiş.
Ne bu saniye?
Bir dakika. Buradayım, burada, burada, burada.
Aa!
Devam edebilirim. Bir insan ne kadar salağın oğlu olabilir?
Clash Royale oynuyorum. Evet. Evet arkadaşlar, ben ezik değilim.
Baş kaldırıyorum. Bak.
Allahu Ekber.
Dur dur ya, ananı sikeyim bacın. Bak insan bunlar.
As. Lan bu şey mi? Orada da böyle bir kız var.
O kız değil ki.
Daha iyi. Kedi var. Aslı'nın kedisi.
Yalan söylüyor. Var. Aslı'nın kedisini Sibel teyze döverek öldür. Şaka yapıyoruz. Hayvan severler, benim de hayvanım var. Ananızı sikeyim, her şeyi açıklatmayın bana.
Evet arkadaşlar, artı x'imiz de. Aa!
Köyden kaç, köyden kaç.
Ya ne olacak oğlum, gel gidelim.
Lan yürü yürü.
Aa!
Çok korkunç.
Hiç korkma.
Peşimizde mi?
Bakın.
Bakın.
Allah bela. Benim de verdi. Benim de verdi.
Orada kal, benden uzakta kal.
Arkadaşlar bu sa- Aa! Bu adam korku modu yüklemiş.
Ama içinde neler olduğunu bilmiyoruz.
Bir kaçakçıdan çalmış. Just alındı. Hatta met satmaya çalışmış buna. Niye böyle bir mod yükledin ki? Among Us adamlar var. Şu.
Eğilsek görür mü acaba?
Aaaa! Eve saklandım ben.
Kırıyor kırıyor.
Uzak dur, uzak dur, uzak dur.
İçeri al. Gitti mi lan?
Oğlum sesi geliyor, ne gittisi? Çocuk gelme. Çocuk deyince de gibi hissettim.
Gel he, içeri içeri içeri.
<laughs> Ya neye gülüyor oğlum bu, bizim videoları izliyor kesin.
I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
<clears throat> Yok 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 yok. Şaka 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 şaka.
Kızın fotoğrafı Dubai'deyse bizden birileri götürmüş onu. Yani kötü olmuş moruk. Kurabiye gibi
Gitti herhalde.
Aa!
Ben vurdum ama.
Çok korktum oğlum, yapma.
Çok dar bu evde, ananı sik.
Ne yapacağız? Siker mi ki bizi?
Siker.
Dağlardan geleceğim, avradını sikeceğim.
Ayak sesi yaklaşıyor. Ne olur git artık, psikolojim bozuldu. İki ıslık duydum.
Bana da geliyor, farkında mısın?
Çok yakın, çok yakın.
Dibimizde. Biri uzakta, biri burada.
Bu aya onun ayak sesi. Git ne olur git. Çok yakın.
Özür dileriz. Güldü, güldü.
Ne olur gelme. Bir daha yemin ederim. Ya onu yapma.
Aslı'ya sövmeyeceğiz bir daha, ne olur.
Biz Asya'nın hayaleti onsuz ilk video.
Özür dileriz. Artık senle çekeceğiz. Ne yapacağız, biz kaldık mı burada?
Bilmiyorum.
Yürüyerek kaçsak mı?
Geliyor, geliyor. Aa!
Hayır! Ya eğlencemizi yaşadık, yetmez mi artık?
Daha başka eğlenceler de var. <laughs>
Arkadaşlar ne diyor?
Ne dedim ki orospu?
Hiç modu falan okumadın mı?
Hayır, korkutucu bir şey gördüm ve indirdim.
Atlayı mı gördün peki?
Aslı olsaydı azar.
Kork. Ah!
Aa, tüfekleri var.
Aa! Operatör verir misin? Bana video dışı bana yetkiler verir misin?
Verdim.
Üçlü gerilla çetesi var.
Dağlara çıkan gelin dostlar.
Dosta ulaşam dedim dost.
Bounty Hunter yerine gidelim.
Bounty Hunter mı dedim, bekle. Bounty Hunter'sa konu.
Şunu öldür, belki silah düşer ama.
Berk kim oğlum, onun niye silahı düşüyor?
Ne?
Berk'in silahı düşer demedim mi?
Berk kim oğlum? Burada çok korkunç bir şey görüyorum. Bu niye ölmüyor? Bu ne?
Elinde hiçbir şey yok. A**nin ölüsü. Aa!
Ne yaptın amına koyayım?
A** dildo, zırhlı dildo giy.
Lan büyü bastı kendine.
Kesin a** bu ya.
Bizim yurdumuz, yurdumuz barkımız bura.
Eşek.
Eşek. O dört yılın şeyi ya. Birikmiş. O eşekteyin eşeğini sikerim.
Hiç eşek siktin mi Mehmet? Delikanlı gibi.
Aa! Fısıltı! O geri döndü.
Ben ölmeyeyim, eşek ölsün bari, dur. Hı, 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 hı.
Öyle olmuyor. Bırak onu gel.
Bağırma eşek, kimse duymasın bizi.
Dostum video dışı ışınlanmak ister misin?
Eşeğimi mi bırakacağım?
Evet.
Hayır. Dört nala gidiyoruz biz. Karışma bizim mutluluğumuza ya. Sen eşek olmadan ne kadar mutlu olacağını sanıyorsun.
Ben mi?
Aha. Başka kim var oğlum?
on altı saniye gidiyor. Ananı sikim, ne olacak acaba?
Sana da eşek var, gel gel.
Ha siktir lan.
Gel Aslı'yı, ay eşeğe binelim.
Karşıya geçmemiz lazım.
Eşek yüzer mi? Bu da mantıklıymış.
Eşek geldin, eşek gideceksin, beni ne zaman seveceksin? Bir sağa baktım, bir sola baktım, anama mı göndereceksin?
Üzgünüm dostum.
Burada mutlu olacaklar bu adada.
Görüşürüz. Çiftleşecekler bu tabii ki mutlu olacaklar.
Ya ikisi de erkekse. İkisi erkekle çiftleşirse Asya doğuyor. İkimize de farklı zamanlarda meteor düşecek ama.
Meteor mu düşecek?
Bilmiyorum. Her şey olabilir. Sikerim ya.
Aaaa!
Atılmış ama.
<laughs> Her şeyle çubuk yaptım.
Gerizekalı. Burada da Fransız devrimi.
Dibimde bir şey öldü. Çocuk.
Şey olsun. Zın, zın. Hani geliş sesi olsun.
Bize öyle, öyle bir talimat gelmedi.
Patrick Star var.
Patrick Star kim o?
Ben Patrick.
Sünger Bob Patrick.
Evet.
Bu ne? Bir daha bu evde görmeyeceğim lan bunu. Aha.
Jack-O-Lantern mı? Jack-O-Lantern'ı da giyemiyorsun zaten.
O ne amına koyayım?
Sizin gibi aptal orospu çocuklarına matematik anlatmak için açtım bu kanalı.
Oğlum fare var.
Dağlar açık.
Oğlum yapma.
Ben evimdeyim.
Yapma. Bir saniye. Aa kazdım. Kristali.
Asiktir, adam canlanmış, koş.
Astemi canlanmış. Mezarı değil mi bu?
dokuz saniye kaldı. dokuz dakika pardon. Şu niye hep saniyeyle karıştırıyorum ya.
Ne bileyim ben, life goes on.
Life Goes On'u açıkla lan bana.
Her açıklamaya çalıştığımda zaten sen benim lafımı bölmüyorsun.
Çok saçmaydı. Aa, az.
Aa! Aa!
Yemek de bana kaldı. Aa, bana topallık verdi.
Crafting koy şuraya hadi.
Kardeşim tamam dur. Ya sen Aslı'yı mı arzuluyorsun, ben anlamadım.
Evet.
Tamam ben de arzuluyorum da bir sakin ol.
Nasıl seni attım ben?
Ben kendim attım.
<laughs> Niye? Deli misin o?
A çocuk. Yok yok orospu çocuğu diye.
Geldiğimiz yer değil bura mal.
Geldiğimiz yer şu var. Senin eşeği aldığın yer.
Yüz devam et. Abi çok merak ediyorum ne olacak?
İhtimalle yıldırım düşecek sana. Salladım bu arada, ne bileyim ben. Life goes on.
Ananı sikerim şimdi zayıfını gozunu. Bu arada modun ismi yani tam doğal afetler bilmiyorum. The End de amına koyayım.
Rapson.
Ha, niye?
Espri yapma. Sen diyordun ya.
Her şey prim için olduğunu anlayınca bak.
Hmm. Oa, oa.
<laughs>
She knows. She knows.
Annen için olmuş.
God thought she knows.
Böyle böyle. Ya Taylar. Son dakikalarımızı burada geçirek ya da gel.
And I ain't asking nobody for nothing. If I can't get it on my own. If you don't like the way I'm living, just leave this long-haired country boy alone.
Direkt telif basarım, haberiniz olsun. Amına kitabını siktikleri. Sizin de Allah'ınızı da sikerim bir. Salak herif, şu ana kadar yaklaşık dört dava yedim bile.
Yüzüme vurma, tamam mı?